Evet, iyi günler sevgili Beykozlular. Özgün Haber TV'nin hazırladığı Beykoz'un Gündemi isimli programımıza hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Özgün Haber TV nedir? Özgün Haber TV, Özgün Haber gazetesinin internette yayın yapmaya çalışan bir televizyon kanalı. Evet, Sayın Ayhan Uzunyayla, bizim röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gelecek Partisi'nden Beykoz Belediye Başkan adayı olduğunuzu duyduk.
Evet.
Önce tabii okurlarımıza kısaca özgeçmişinizden bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle ben size teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Ben Ayhan Uzunyayla 1971 Bingöl Karlova doğumluyum. 1986 yılından beri Beykozluyum. Kanlıca'da bir 20 sene ikamet ettim. Son 10 sene, 15 senedir de burada Kavacık'ta ikamet ediyorum. Evliyim, iki çocuk babasıyım, yüksekokul mezunuyum.
Peki Ayhan Bey, ilk sorum şu olacak. Neden belediye başkanı adayı oldunuz?
Şimdi şöyle bir cevap vereyim. Günümüzde maalesef son 20 yıldır siyaset çok değişik bir düzene girdi. Sahte vatanseverlik, sahte milliyetçilik üzerine yapılan siyasetin tam aksine ben insan odaklı, ahlak odaklı bir siyaset gütmeyi hedefledim. Dolayısıyla Beykoz'da da bu imkanı Beykoz halkının bana verdiği destekle daha ileri bir çıtaya yükseltmek için Beykoz'da belediye başkan adayı oldum.
Efendim, Beykoz'a belediye başkan adayı olmak ateşten gömlek giymek diye hep tarif edilir.
Evet.
Neden? Okuyucularımızı kısaca aydınlatmak gerekirse Beykoz'da 1995 senesinde ilan edilen sit kararları, yani burada kaba tabiriyle halkın anlayabileceği şekilde konuşacak olursak Beykoz'da çivi çakmak bile yasak derler. Ancak birileri o çivileri istediği gibi çakıyor.
Evet.
O da tartışmalı bir mesele. Beykoz'un karışanı çok. Tabiri caizse Beykoz'u böyle yedi kocalı Hürmüz misali derler.
Efendim Boğaziçi Kanunu'yla yönetiyor, işte İBB'nin yetki alanları var, ilçenin yetki alanları var. Yani Beykoz çok zor bir bölge. Sizce Beykoz'un en önemli sorunları dediğimizde bir iki başlık verebilir misiniz?
Şimdi öncelikle benim adaylığımın sorunu insanlar bugüne kadar hiç kimse Beykoz için elini taşın altına koymadı. Biz bu yüzden aday olduk. Beykoz için evet, Beykoz'un bir ton sorunu vardır. Sit alanı, Boğaz öngörünüm olduğu için ve gelenlerin hepsi belli bir odaktan yönetiliyor. Biz belli bir odaktan yönetilmemek üzere elimizi taşın altına koyduk ve biz geldiğimizde biz yönetmeyeceğiz. Biz Beykoz'un bütün sorunlarını muhtarlarımız, STK'larımız ve basının güzide mensuplarını, Beykoz'un sorunlarının tamamını benim bilme yetkim yok, bilemem de. Beykoz'un en güzel sorunlarını bilen muhtarlarımızdır, STK temsilcilerimizdir ve basınımızdır.
Yani halkla birlikte yöneteceğiz.
Tabii. Şimdi bizim ben Beykoz'un bilmediğim sorununu nasıl yöneteceğim? Tabii ki muhtarlarla, STK'larla, basın mensuplarıyla istişare ederek nerede hangi bir sorunumuz var? Ben 30 yıldır, 35 yıldır Beykozluyum ama burada 50-60 yıllık Beykozluların sorunu var. Bunların çözümü için birilerinin elini taşın altına koyması lazım ve ahlaklı bir siyaseti getirmesi lazım artık.
Şimdi Ayhan Bey, siz tabii siyasi bir insansınız. Belki siyasi bir insana böyle bir soru sorulmaz ama ben yürekten cevaplayacağınızı ben sizi kişisel olarak tanıdığım için söylüyorum. Bu soruyu soracağım. Şu anda Beykoz Belediye Başkanlığı'nın yaptığı çalışmalar hakkında olumlu veya olumsuz neler düşünüyorsunuz? Yani neyi yaptı, neyi yapamadı ya da yapmadı?
Şimdi ben hiçbir rakibim, şu anda bütün adaylar birbirimizin rakibiyiz. Hiçbir rakibim adına bugüne kadar olumlu ya da olumsuz bir eleştiride bulunmadım. Hani derler ya, yiğidi öldür hakkını ver. Evet, Sayın Murat Aydın Beykoz'da bir değişik rüzgar estirdi ama yetmez. Yani birilerinden talimat alarak yapılmaz bu. Kendi inisiyatifiyle devam ederse başarılar diliyorum. Takdir ettiğim bir insan. Alaaddin Bey'i de takdir ediyorum. Diğer adayları da takdir ediyorum. Çünkü biz önce insan odaklı siyaset yapmamız lazım. Biz birbirimizin düşmanı değiliz. Ben Millet Bahçesi'nin aşevinin açılışına gittim.
Çorbamı içtim. Tweetimi de attım. Teşekkür tweetini attım. Gayet güzel.
Yani eğri eğri doğru doğru.
Eğriye eğri, doğruya doğru konuşmak lazım. İyi bir iş yapınca desteğimiz tamdır. Ama yeri geldiğinde de eleştirmemiz gerekiyorsa kusura bakmasın hiç kimse, herkesin eleştiriye açık olması lazım. Bir insan sevdiği kişiyi eleştirir.
Evet, evet. Ayhan Bey, şimdi tabii hepimiz Beykoz'da yaşıyoruz. Siz de Beykoz'da yaşıyorsunuz. Yıllardır buradasınız. O zaman şöyle sorayım. Yani Beykoz'daki şu anda en önemli <clears throat> eksik nedir? Ya da tabii sizin bir sürü projeleriniz olacak. Belediye başkanlığı kazanılırsa eğer mutlaka bir hazırlıklarınız mutlaka vardır.
Evet.
Böyle bahsetmek istediğiniz bir başlık, mesela şunu ben çok büyük eksik görüyorum, biz geldiğimizde şunu süratle yapabileceğiz dediğiniz bir iki başlık var mı?
Bakın şimdi şöyle bir şey, ülkemiz bir deprem ülkesi. Bu gerçeği bizim hiçbir şekilde unutmamamız lazım. İstanbul depremi yarın değil, yarından daha çok yakın. Bizim buna hazırlıklı olmamız lazım. Hadi deprem oldu, deprem sonrasını düşünen hiçbir yönetici var mı? Bizim sorunumuz deprem sonrası. Bugün Hatay'da, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta deprem sonrası halen sürünen vatandaşlarımız var. Halen yağmurda, çamurda, sağlıksız koşullarda, sağlıksız su içen, sağlıksız beslenen insanlarımız var. Beykoz'da toplanma alanımız var mı? Ben size soruyorum. Var mı Beykoz'da toplanma alanımız?
Öyle bildiğimiz bir yer yok.
Bildiğimiz bir yer yok. Beykoz gibi bir yerde en az 3 tane, en az 3 tane toplanma, deprem sonrası toplanma merkezi oluşturacağız ve bunun altyapısı, bakın deprem sonrası yaşam için ne gerekiyorsa sağlıklı dört dörtlük yaşam için o toplanma alanlarının bütün altyapısı, üst yapısı hazırlanmış bir şekilde, hastanesi hazırlanmış bir şekilde bekleyecek. Biz bunu hazırlamamız lazım. Çünkü deprem olunca sadece depremde kaybettiğimiz vatandaşlar değil, deprem sonrası yaşamın sürmesi lazım. Bunun da hazırlığını inşallah 3 ana başlıkta toplanma alanı ve bunun altyapısını gerçekleştireceğiz.
Süratle hemen bir çırpıda yapacağınız iş bu.
İlk projemiz.
Anladım.
Daha sonra kentsel dönüşüm. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün değil Beykoz'da, Türkiye'nin hiçbir yerinde, bakın Türkiye'nin hiçbir yerinde davullu zurnalı bir kentsel dönüşüm gördünüz mü? Görmediniz. Her kentsel dönüşümde mutlaka kavga gürültü. 50 senelik 60 senelik komşuları birbirlerine düşürüyorlar.
Bu neden oluyor? Bir güvensizlik mi var? Ne?
İşte güvensizlik, Bu kurumların, müteahhitlerin ya da yasanın vatandaşı yok saymasıdır. Şimdi siz düşünün, 70 senedir buradasınız, 70 sene boyunca size izin vermişler. Her gelen yönetim oy almak için size izin vermiş. Evinizi yapmışsınız. Çoluğunuz çocuğunuz var. 70 senedir bir asır burada yaşıyorsunuz. Bir anda eviniz elinizde gitme riski var. Hele hele şu an yeni bir kanunla rezerv alanı. Bakın, rezerv alanı çok tehlikeli bir karar.
Evet.
Her an bulunduğunuz yeri rezerv alanı ilan ediyoruz deyip de istediği miktarda parayı verip sizi buradan gönderebilirler.
Ve yetkinin sadece Cumhurbaşkanı'nda olması.
Tabii. Başka hiç kimse de yok bu yetki.
Evet. Bu çok sakıncalı bir şey diyorsunuz.
Sakıncalı bir şey. Şimdi Beykoz'un kültürel, tarihi ve sosyal yapısını bizim korumamız lazım.
Bir de Beykoz'da Sayın Uzunyayla, Beykoz'da yapı stoğumuz çok bozuk. Ben çünkü doğma büyüme Beykoz'da olduğum için gecekondu bölgelerimiz oldukça yoğun ve yeni çıkan rezerv alanı yasasına çok uygun alanlar var.
Evet.
Dolayısıyla ileride başımız biraz ağrıyacak gibi.
İşte bunların Beykoz'un, yani şu anda İstanbul'un en güzide ilçesi olan Beykoz'da rezerv alanı olarak ilan edilecek birçok bölge var. Bunun halkımızın buna çok dikkat etmesi lazım. Lütfen, lütfen, lütfen ben buradan tekrar sizin aracılığınızla Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen bu memleketi düşünüyorsanız, bu ülkeyi düşünüyorsanız, Beykozlu'yu düşünüyorsanız bu rezerv alanından derhal ama derhal vazgeçin.
Bu yasayı tekrar bir gözden geçirmek lazım.
Tabii, tabii.
Peki Sayın Başkan, tabii ki bir sürü projeleriniz var ama artık belediye başkanlığını kazanırsanız onları biz bir şekilde sizden duyacağız, uygulamalar başlayacak, öyle düşünüyoruz.
Hayırlısı olsun.
Son sorum şu olacak.
Buyurun.
Bu ekrana bakarak söyleyebilir misiniz? Beykoz seçmeni neden size oy versin?
Şimdi konuşmamızın ilk başında da söyledim. Son 20 senedir insanlarımız maalesef siyaset akışını değiştirdi. Bizi yönetenler siyaset akışını değiştirdi. Maalesef siyaset sadece sahte vatanseverlik, sahte dincilik üzerine yapılan bir siyaset gündemi meydana geliyor. Benim temel prensibim insan odaklı, ahlaklı bir siyaset gütmek. Bu kazanırım, kazanmam, Beykozlular bana teveccüh eder, oy verirler başımın gözümün üstüne. Oy vermezler yine başımın gözümün üstüne. Ama ben bu dik duruşumu, ahlaklı duruşumu, insan odaklı siyasetimi asla ve asla değiştirmeyeceğim. Birilerinin artık bir noktada başlangıç yapması lazım ahlaklı bir siyaset için.
Ve ilk başta söylediğiniz Beykoz'u halkla birlikte yöneteceksiniz.
Tabii tabii, halkla birlikte yöneteceğiz. Sonuçta ben Allah nasip eder de seçilirsek, parantezi açıyorum, Rabbim hangisi hayırlıysa onu nasip etsin diyorum.
Anladım.
Biz öncelik muhtarlarımız, STK temsilcilerimiz ve basınımızla beraber Beykoz'umuzu yöneteceğiz. Bakın, Beykoz Spor Kulübü'nden hiç bahsetmedik. Bir asırlık çınar bugün yerlerde sürünüyor. Bir şekilde birilerinin Beykoz Spor Kulübü'ne el atıp Beykoz Spor Kulübümüzü tekrar şahlandırması lazım.
Şimdi çok dikkatimi çektiği için soracağım. İkidir hani basınımızla birlikte yapacağız diyorsunuz.
Evet.
Bunu neden söylüyorsunuz? Yani bu şu manaya mı geliyor? Biz her yaptığımız işi basınımızla paylaşacağız.
Tabii.
Doğrular neyse basınımızın eleştirilerini alacağız. O manaya mı? Biraz açar mısınız?
Şöyle iki anlamda söyleyeyim. Birincisi, siz gazeteci olarak, yerel basın olarak Beykoz'un sorunlarını benden daha iyi bilirsiniz. Ben 24 saat çalışsam, 24 saat çalışsam, bütün 45 mahallemizi ev ev dolaşsam yine sizin kadar Beykoz'un sorunlarına hakim olamam. Beykoz'un sorunlarını muhtarlarımız kadar hakim olamam. STK temsilcilerimiz kadar hakim olamam. Dolayısıyla biz basını kastederken sizden aldığımız bilgiler doğrultusunda nerede bir sakınca, nerede bir arıza varsa biz o doğrultuda yöneleceğiz. Ya ikinci ana başlık olarak da yapacağımız bütün işlemleri şeffaf olarak basınla beraber paylaşacağız.
Evet. Ayhan Bey, meclis üyesi listesi teslim edildi mi? Yani
Ya meclis üyesi listesi, 5 kişilik bir meclis üyesi listesi teslim ettik.
Evet.
Az önce bir telefon geldi. Aradılar. Bir evrak eksikliği varmış galiba.
Anladım.
Röportajımızdan sonra zaten oraya gideceğim. Bakalım durum nedir, ona göre hayırlısı olsun.
Ayhan Bey, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Seçimlerde başarılar diliyoruz. Artık Allah yüreğinize göre versin diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başım gözüm üstüne. Beykoz halkına çok çok selamlarımı sunuyorum. Beykoz halkı teveccüh gösterir de beni desteklerse ben yönetmeyeceğim. Bütün Beykoz halkıyla, Beykoz'un temsilcileriyle, kanaat önderleriyle beraber biz Beykoz'u güzel bir şekilde yönetmeye talibiz. Beykozlulardan oyumuzu bekliyoruz.